Farklı senaryosuyla dikkatleri üzerine çeken Sahipsizler dizisi giderek daha heyecanlı bir hale geliyor. Dizi dram dolu hikayesiyle her bölüm izleyiciyi gözyaşlarına boğuyor. Reytinglerde üst sıralarda yer almayı başaran dizinin kadrosunda yer alan oyuncularla ilgili detaylar da çok merak ediliyor. Bu videoda Sahipsizler dizisinde rol alan başarılı oyuncuların ilk nerede karşımıza çıktıklarını, ilk dizi veya projelerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Dizinin Yusuf'u Enes Koçak. Yakışıklılığıyla da genç kızların hayran olduğu yetenekli oyuncu 1999 yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Başarılı oyuncu ilk olarak 2022 yılında Miss and Mr. Model yarışmasında birinci olarak kariyerine adım attı. Daha sonra oyunculuğa yönelen Enes, Kraliçe, Hakim gibi dizilerle ilk televizyon deneyimini yaşadı. Ardından sevgilisi Eylül Tumbar'la birlikte başrolünde rol aldığı Kendi Düşen Ağlamaz dizisiyle geniş hayran kitlesi edindi. Dizinin Zeliha'sı Doğa Bayram. Sahipsizler dizisindeki rolüyle çok beğenilen oyuncu, ilk olarak yüz modelliği yaparak dikkatleri üzerine çekti. 22 yaşındaki yetenekli oyuncu, ilk kamera önü deneyimini Gaddar dizisinde konuk oyuncu olarak yaşadı. Haşmet karakteri, gerçek adı Turgut Tunçalp. Sakarya doğumlu olan başarılı oyuncu, tiyatroda sahne alarak kariyerine adım atmıştır. 2002 yılında ise oyuncu, televizyon dizilerinde rol almaya başladı. Usta oyuncu, Emret Komutanım, Merhamet gibi dizilerle tanınırlık kazanmıştır.
Kaan Miraç Sezen. Dizide Cemo karakterine hayat veren oyuncu, ilk olarak tiyatro sahnesinde oyunculuğa adım atmıştır. 23 yaşındaki yetenekli oyuncu, ilk ekran önü deneyimini ise Tozlu Yaka dizisiyle yaşadı ve bu dizideki performansıyla büyük beğeni topladı. Duygu karakteri, gerçek adı Nilsu Yılmaz. Tiyatro bölümü mezunu olan oyuncu, 16 Ağustos 2002 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Yetenekli oyuncu, ilk kamera önü deneyimini 2013 yılında Davetsiz Misafir dizisiyle yaşadı. Ardından Nilsu, Kırmızı Oda dizisinde başarılı bir performans gösterdi. Güzel oyuncunun geniş ün kazanması ise Kardeşlerim dizisindeki rolüyle oldu. Dizinin devranı Burak Berkay Akgül. Aslen Trabzonlu olan oyuncu, 24 Şubat 1997 İstanbul doğumludur. Üniversitede mühendislik bölümünden mezun olan Burak, yakın çevresinin de desteği üzerine daha sonra oyunculuğa yöneldi. İlk olarak Maria ile Mustafa dizisinde rol aldı, ardından Safir dizisiyle tanınırlık kazanarak geniş bir hayran kitlesi edindi. Dizinin Melis'i Mina Derman. 2002 doğumlu olan genç oyuncu 17 yaşında ilk kamera önü deneyimini yaşamıştır. Yetenekli oyuncunun tanınırlık kazanması ise yer aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle oldu. Reha Özcan. Dizide Cevdet karakterine hayat veren oyuncu ilk olarak 20 yaşında tiyatro sahnesinde oyunculuğa başladı. Daha sonra televizyon dizilerinde rol almaya başlayan Reha Özcan, yer aldığı her dizide başarılı oyunculuk performansıyla takdir topluyor.
Dizinin azizesi Hazal Subaşı. İlk olarak Miss Turkey yarışmasına katılarak 3. olan ve Miss Supranational'a katılan ilk Türk kadın olarak tanındı. Mankenlikten oyunculuğa geçiş yapan Hazal, ilk kamera önü deneyimini Adını Sen Koy dizisinde canlandırdığı Zehra karakteriyle yaşadı. Bu diziyle ün kazanan oyuncu, daha sonra Çukur, Halka gibi dizilerle kariyerine devam etti. Ardından rol aldığı Kasaba Doktoru, Dilek Taşı gibi dizilerle de geniş bir hayran kitlesi edindi. Faruk karakteri, gerçek adı Hasan Denizyaran. Yakışıklılığıyla da dikkatleri üzerine çeken oyuncu, ilk olarak modellik yaparak kariyerine adım attı. Şimdilerde 32 yaşında olan başarılı oyuncu, 2014 yılında ilk kamera önü deneyimini yaşamıştır. Başarılı oyuncu özellikle Yalnız Kurt dizisindeki oyunculuğuyla takdir topladı. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz, Sahipsizler dizisinde en sevdiğiniz karakteri ve diziyle ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.